Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın politikalarını destekliyor musunuz?
Şimdi ben olaya daha yumuşak bakıyorum. Çünkü bu gelen insanların çok büyük bir kısmı kendi isteğiyle buraya gelmedi. Bir problem çıktı. Can güvenliği sebebiyle başka bir ülkeye sığındılar. Bu insanlara bakarken biraz daha yumuşak bakmak lazım. Ve bu işin felsefi gerçeklerini bilip ona göre hareket etmek lazım. Ve bu insanlara ceza vermektense kendi insanımıza davrandığımız davranış şekliyle davranmak lazım. Ama çözüm için de adımlar adım atmak lazım. Ben Tanju Bey'in bu şekilde çözümü konusunda onunla aynı fikirde değilim. Ben daha yumuşak adımlarla bu insanları kaybetmeden göndermek istiyorum. Yani onlar da kazansın, biz de kazanalım ve kendi ülkelerinde rahat rahat yaşamaya devam etsinler ama barış ortamında devam etsinler. Ceza vermekle sonuç alma şansımız yok. Yani daha fazla nikah ücreti, daha fazla su ücretiyle bu olayı çözme şansımız yok.